Bu 1900'lerin arabası, telefonu ve sınıfı. Bu 1950'lerin arabası, telefonu ve sınıfı. Bu da günümüzün arabası, telefonu ve sınıfı. Her şey bu kadar gelişmişken okulların aynı kalması? Sizce burada bir sorun yok mu? Neden hala aynı şekilde eğitim alıyoruz? Yeşilyurt Geleceğim Koleji olarak eğitimi yeniden tasarlıyoruz. Geleceğin liderlerini yetiştiren yetkinlik merkezli bir eğitim sistemi sunuyoruz. IB standartlarına uygun programlar. ZTech'le robotik kodlama ve yapay zeka eğitimleri. Mas Studio'yla sanat eğitimleri. Deep Sport'ta yapay zeka destekli fiziksel gelişim. Ve FC Porto Dragon International School işbirliğiyle dünya çapında spor fırsatları sunuyoruz. Eğitimi sınırların dışına taşıyoruz. Hayal edin ve bu değişimin bir parçası olun. Gelin, geleceği birlikte inşa edelim. Ve unutmayın, değişmeyen tek şey değişimdir.